Konya'dan herkese selamlar. Bugün kimin ziyaretine mi geldim? Az sonra gizemlerle dolu hayat hikayesini dinlediğinizde sizi hayretler içinde bırakacak olan Mevlana Hazretlerini tabii ki. Hakkında anlatılacak o kadar çok şey var ki, kabrinde yaşanan ilginç olaylara tabii ki değineceğiz. Fakat öncesinde onun çocukluk yıllarına geri dönüp Güney Asya'dan Konya'ya uzanan muhteşem hayat hikayesini dinleyeceğiz ve altmış altı yıllık yaşamı boyunca gerçekleştirmiş olduğu bazı kerametlerine göz atacağız. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri. Dünyanın dört bir yanından insanlar onun ziyaretine geliyorlar. Biz de bugün burada olduğumuza göre Allah'ın bu veli kulunu daha yakından tanımaya hazırsanız başlayalım. Madem ki insansın, madem ki duyuyor, düşünüyor, seziyorsun, büyük hakikati bulmak için gönlünü ve idrakını yoracaksın. Duyduklarını ve bulduklarını söyleyeceksin. Sen söyleyemezsen ruhunun vasıl olduğu sırları semalara söyleteceksin. Bütün bunları dahi söyleyemeyecek ölçüde büyük sırlara erdiğin zaman ise işte o zaman susacaksın, dedi Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri. İşte o öylesine büyük sırlara ermişti ki yaşamı boyunca, o da tıpkı kendisi gibi diğer büyük evliyaullahlar ve de peygamberlerde olduğu gibi bazı bildiklerini açık bir şekilde dile getiremiyordu. Evrene dair, yaratılışımıza ve kim olduğumuza dair öylesine bilmediğimiz gizemler var ki, bu hakikatlere karşı gözümüzde perde olmasaydı, belki de alnımız secdeden kalkamayacak duruma gelebilirdik. Bu yüzden bizlere yükünü taşıyabileceğimiz, idrak edebileceğimiz seviyede bilinenler aktarıldı bugüne kadar. Fakat bu her zaman böyle değildi. Yaratılışımızın ilk aşamalarında Hazreti Adem Peygamber ve Havva anamız zamanında Adem Aleyhisselam'a tüm nesnelerin bilgisi, hakikat hakkındaki tüm gerçekler Allahu Teala'nın izniyle kendilerine verilmişti. Fakat günümüze gelene kadar özellikle Büyük Nuh tufanından sonra biz insanoğlu hakikat hakkındaki bilgilerden giderek uzaklaşmaya başladık. Aslında her ne kadar günümüzde bilim ve teknolojide muazzam bir şekilde ilerlemiş olarak gözüküyor olsak da biz günümüz insanları dünyaya gönderilen ilk insanlar Hazreti Adem ile Havva'nın hakikat hakkındaki bilgileri karşısında çok daha cahil ve de bilgisiziz. Fakat bunun yanı sıra nefsini terbiye etmeyi başarabilen ve Allah'a daha yakın olabilmek için yanıp tutuşan kimselere izin verilebiliyor olduğunu, gözlerindeki ve kulaklarındaki perdelerin aralanabileceğini de biliyoruz. İşte o kişilerden birisi de Mevlana Hazretleri'ydi.
Halka bundan fazla söylemeye imkan yok, akılların alacağı kadar aşağı mertebeden söylemekteyim, demişti. Belki tüm bildiklerini açık açık söyleyememişti. Fakat onun döneminde yaşayan insanların şahit olduğu bazı olağanüstü durumlar az sonra dinlediğinizde sizi oldukça şaşırtacak. Fakat dilerseniz öncesinde kısaca Hazreti Mevlana'yı daha yakından tanıyalım. otuz Eylül bin iki yüz yedide Afganistan sınırları içerisindeki Belh şehrinde dünyaya gelen Hazreti Mevlana'nın gerçek ismi Muhammed Celaleddin. Onu genelde Mevlana Celaleddin Rumi olarak biliriz. Fakat Mevlana kelimesi aslında bir isimden daha çok bir ünvandır. İslam dininde din bakımından önder olarak görülen veya İslam ilimlerinde başarı elde etmiş kişilere verilen bir ünvan. Rumi ise Anadolu anlamında kullanılmakta. Mevlana'nın babası Bahaettin Veled, annesi ise Mümine Hatun'dur. Bahaettin Veled şehrin ileri gelen alimlerinden biri olduğu gibi Mümine Hatun ise Belh emiri Rüknettin'in kızı olduğundan dolayı prenses ünvanına sahipti. Oldukça soylu bir aileden gelen Hazreti Mevlana'nın Afganistan'dan Konya'ya uzanan yolculuğu oldukça uzun. Mevlana Hazretleri henüz küçük yaştayken baş gösteren Moğol istilası sebebiyle bulundukları şehirden ailesiyle birlikte göç etmek zorunda kalır. Hayatının önemli bir bölümünde bu göçlerin devam edeceğinden habersiz olan Mevlana, Belh şehrinden ayrıldıktan sonra uzun yıllar süren bu serüveninde Nişabur, Bağdat, Mekke, Medine, Şam, Kudüs, Halep, Erzincan, Malatya, Sivas, Kayseri ve Niğde derken son olarak kendini Konya'da buluverir. Mevlana daha genç yaştayken bile farklı gözüküyor olacaktı ki bu yolculukları sırasında denk geldikleri Muhyiddin Arabi babasının arkasından yürümekte olan Mevlana'yı görünce şöyle bir cümle sarf etmiş. Sübhanallah, bir okyanus bir denizin arkasından yürüyor. Mevlana ilk eğitimini babasından aldı. on sekiz yaşına geldiğinde ise Gevher Hatun'la evlenen Mevlana'nın bu evliliğinden iki oğlu dünyaya geldi. bin iki yüz otuz bir yılına gelindiğinde ise Mevlana Hazretlerinin babası vefat etti. Hem ilk öğretmenini hem de babasını kaybetmişti artık. Babasının ardından ona öğretmenlik yapmaya devam edecek olan kişi ise Seyyid Burhanettin Tirmizi'den başkası değildi. Onun gözetiminde ilim ve dini açıdan kendini geliştirmekte olan Mevlana, dini eğitimini ilerletmek adına Halep ve Şam'a giderek yedi yıl boyunca buralarda zorlu bir eğitim sürecinden geçti. yedi yılın ardından Konya'ya geri dönen Hazreti Mevlana, iki çocuğunun annesi eşini kaybetti. İlerleyen zamanlarda Kerra Hatun isimli biriyle evlenen Mevlana'nın bu evliliğinden de bir kız, bir erkek çocuğu dünyaya geldi. Bu sırada Mevlana Hazretleri artık medreselerde fıkıh ve din dersleri vermeye başlamıştı. Odak noktası insan olan Mevlana, verdiği mesajlarla bizlere nasıl güzel ahlak sahibi, dürüst, alçak gönüllü olunması gerektiğini anlatmıştı. Tüm bunları yaparken de örnek aldığı en önemli kişi Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan başkası değildi.
Anlatımlarında sık sık peygamberimizden örnekler verip fırsat buldukça hadislerden bahsederdi. Mevlana geride bıraktığı eserlerinde alemlere rahmet olan peygamberimizin üstünlüğü ve yüceliğinden bahsetmekle kalmaz, ona karşı olan sevgisi ve aşkını da muazzam bir üslupla dile getirmiştir. Burası Mevlana Hazretlerinin yatıyor olduğu yer. Az sonra sizlerle birlikte onun kabrini ziyaret edip çok özel görüntülere tanıklık edeceğiz. Üstelik onun kabrinde yaşanan ve duyanları şaşkına çeviren bazı olağanüstü durumlar var. Mevlana artık tüm benliğiyle kendisini Allah yolunda gitmeye adayan, din ve ilimde oldukça ileriye gidebilmiş, bu sayede de Allah'ın izniyle kendisine pek çok sır kapıları açılmış biri haline gelmeye başlamıştı. Öyle ki onun etrafında bulunan insanların Mevlana Hazretlerinde gördükleri bir takım enteresan durumları nasıl dile getirmiş olduklarını az sonra dinleyeceksiniz. Her ne olduysa Mevlana Hazretlerinin kırk yaşına yaklaşmış olduğu o dönemde gerçekleşti. İlginçtir ki daha önce kırk sayısının gizemiyle ilgili hazırlamış olduğum videomda da bahsetmiş olduğum gibi kırkın gizemi yine karşımıza çıkmış oldu. Mevlana kırk yaşlarındayken zaten büyük bir mertebeye yükselmiş bir zattı. Fakat hayatının dönüm noktasının başladığı bir döneme gelmişti. Tanışacak olduğu bir kişi onu bambaşka bir insana dönüştürecekti. O kişi Şems-i Tebrizi'den başkası değildi. Mevlana'nın gönül dünyasında büyük değişikliklere sebep olacak İranlı mutasavvıf Şems-i Tebrizi'nin Mevlana'nın sohbet arkadaşı olması ve sonrasında yaşanan olaylar bir hayli ilginç. Henüz birbirlerini tanımıyorlardı. İran Tebriz'de dünyaya gelen ve Mevlana'dan yirmi bir yaş büyük olan Şems-i Tebrizi yüksek manevi yeteneklere sahip olan bir kişiydi. Tanıdığı ve irtibat kurduğu şeyhlerden tam olarak istediği feyzi alamıyor ve hayatı boyunca kendisine gerçek dost olabilecek o doğru kişiyle tanışabilmeyi diliyordu Allah'tan. Böyle bir dönemde bir gece rüyasında kendisine haber verildi. Gördüğü rüyayı şu şekilde anlatıyor. Allah'a yalvardım. Ya Rab, lütfen kendi velilerinle beni tanıştır. Onlarla yoldaş et, dedim. Rüyamda seni bir veliyle yoldaş edelim, dediler. Peki ya o veli nerededir, diye sordum. Ertesi gece görmüş olduğum bir başka rüyamda bu velinin Rum, yani Anadolu diyarında olduğunu söylediler. Bir süre sonra tekrar gördüğüm rüyada henüz vakit gelmedi, her işin bir zamanı var, dediler. Bu rüyaların üzerinden biraz zaman geçer ve ona gösterilenlerin etkisiyle Şems-i Tebrizi Konya'ya gelir.
yirmi beş Kasım bin iki yüz kırk dört İlk karşılaşma. Konya'ya geldiğinde Şekerciler Hanı'nda kendisine bir oda tutan Şems, günün birinde kaldığı yerin sokağında oturmaktayken o sırada medresesinden çıkmış bir şekilde öğrencileriyle beraber yürümekte olan Mevlana ile karşılaşır. Onu görünce derhal oturduğu yerden kalkarak önünü keser ve kendisiyle sohbet etmeye başlar. Yaptıkları manevi konuşmalardan ikisi de öyle etkilenmişlerdir ki birlikte medreseye yürümeye başlayıp medreseye girerler. Sohbet sohbeti açıyor, zamanın nasıl geçtiği adeta anlaşılamıyordu. Rivayetlere göre medreseye kapanan Şems-i Tebrizi ile Mevlana Hazretleri haftalar boyunca medresede kendilerini kapattıkları hücreden dışarıya çıkmazlar. Üstelik sohbetlerine de kimseyi dahil etmiyorlardı. Şems rüyasında kendisine bildirilen o kişiyi sonunda bulmuştu. Allah aşığı bu iki kişi bir anda herkesten bağını koparıp gece gündüz birlikte vakit geçirmeye başladılar. Mevlana da kendisine ayna olacak dostu bulmuştu. İkisi de Allah'ın kendilerine bahşetmiş olduğu bir takım büyük sırlara vakıf olmuş kimselerdi. Bu yüzden başkalarına anlatamadıkları bu sırları birbirleriyle paylaşıyorlardı. Şems-i Tebrizi bu durumu makalatta şu şekilde anlatıyor. Ben sırrı öyle birisine söylerim ki onu kendi benliğimde değil, kendimi onun benliğinde göreyim. Böylece kendi sırrımı kendime söylemiş olurum. Allah aşkıyla yanıp tutuşan Mevlana ve Şems birlikte sema yapıyorlardı ve adeta dış dünyadan tamamen kopmuşlardı. Fakat bu durum Mevlana'nın manevi sohbetinden mahrum kalan kişilerin giderek Şems'e karşı kıskançlığa yol açıp ona karşı düşmanlık beslemesine yol açmaya başlamıştı. Mevlana Hazretleri ile eskisi gibi irtibat kuramayan halk iyice Şems'in üzerine gitmeye ve ona karşı çeşitli iftiralarda bulunmaya başladıklarında bir gün Şems-i Tebrizi aniden ortadan yok oldu. Kimse onun nereye kaybolduğunu bilmiyordu. on beş ay boyunca sürecek olan bu ayrılık sırasında Mevlana Hazretleri sanıldığının aksine medreseye ve eğitimlerine geri dönmemiş, giderek kimseyle görüşmemeye başlamış ve üzüntüsünden yalnızlığa çekilmiş. Mevlana Hazretleri mutsuzdu. Aradan birkaç ay geçti ve Şems'in Şam'da görüldüğüne dair bir haber geldi Mevlana'nın kulağına. Derhal Şems'e bir mektup yazarak onun Konya'ya geri dönmesini talep etti. Şems geri dönmeyi kabul etmemişti. Ardından Mevlana'nın oğlu Sultan Veled Şems'i geri getirmek için Şam'a gitti. Kısa bir süre sonra Konya'ya dönmeyi kabul eden Şems bir kez daha Mevlana Hazretleri ile beraberdi. Fakat halkın kendisi üzerindeki baskısı eskisinden de fazlaydı. Dönüşünün üzerinden henüz bir yıl geçmemiştir ki Şems ikinci defa ortadan kayboldu. Üstelik bu defa geri dönüşü olmayan bir yok oluş. Şems'in ortadan kaybolmasıyla ilgili günümüze kadar sayısız rivayet gelmiş olduğundan ona tam olarak ne olduğunu bilemiyoruz. Türbesi ise yine Konya'da.
Şimdi gelelim Mevlana'nın başından geçmiş olduğu rivayet edilen ve insanın tüylerini ürperten bazı olağanüstü hadiselere. Mevlana Hazretlerinin çevresinde bulunan insanlar sayısız olağanüstü duruma tanıklık etmiş ve bu olayların anlatımları günümüze dek ulaşmayı başarmış. Mevlana, Allahu Teala tarafından kendisine çeşitli manevi yetenekler verilmiş bir kimseydi. Mesela çeşitli kaynaklardan edindiğimiz bilgilere göre Mevlana'nın medreseye giriş çıkışları sırasında kapının kendiliğinden açılıp kapandığına tanıklık eden insanlar var. Bir başka olay ise çok daha enteresan. Moğol ordusu Konya şehrini kuşatmıştır. Şehrin dört bir köşesine yayılan Baçu'nun askerlerinden tedirgin olan halk Mevlana Hazretlerine gidip ondan yardım etmesini istediler. Çünkü biliyorlardı ki Baçu'nun ordusu daha önce nereyi işgal ettiyse orayı ele geçirip yağmalamıştır. Bunu duyan Mevlana, Konya meydanının ardında bulunan bir tepeye çıkarak namaz kılmaya başladı. O da biliyordu ki halkı sıkıntıdan kurtarabilmenin tek yolu Allah Azze ve Celle'nin ol demesine bağlıydı. Ordu namaz kılmaya başlayan Mevlana'yı gördüğünde aldıkları emir ile hepsi birden Mevlana Hazretlerini ok yağmuruna tutmak için hazırlandılar. Fakat ne kadar gayret gösterdilerse de elleri birbirine bağlandı ve yayı çekip okları fırlatmayı başaramadılar. Herkes şaşkındı. Haberi duyan Baçu çadırından çıktı ve Mevlana'nın hakkından kendisi gelmeye karar verdi. Okunu aldı, yayı çekti ve namaz kılmakta olan Mevlana'ya doğru fırlattı. Fakat üç defa denemesine rağmen her seferinde oklar geri dönerek kendi önlerine düştüler. Bunun üzerine sinirlenerek atına bindi ve Mevlana'nın bulunduğu yere doğru hareket etmeye çalıştı. Fakat o da ne? At hiçbir şekilde kımıldamıyor. İşte o sırada fark etti ki şehri kuşatma fikri yanlış bir karardı. Bunun üzerine askerlerine emir verdi. Geri çekiliyoruz. Ve böylece Moğol askeri Konya'yı bırakarak oradan ayrıldı. Mevlana hakkındaki rivayetlerden bir başka ilginç olanı ise Konya'da onun ziyaretine gelen ve simya ilmine, yani nesneleri altına çevirebilmenin sırrını bildiklerini iddia eden bir grup Hristiyan ile yaşadıklarıdır. Söylentiye göre bu grup Konya'yı ziyareti sırasında Mevlana'nın huzuruna çıkarlar ve kırk gün içinde bir maddeyi nasıl altına dönüştürebileceklerini anlatırlar. O sırada Mevlana Hazretleri derin bir düşünceye dalar ve herkesin gözü önünde hemen yanı başında bulunan sütunu eliyle tutarak hay diye bağırır. Bunun üzerine herkes hayretle Mevlana'nın dokunduğu sütunun altına dönüştüğüne tanıklık eder. Ardından bir kez daha ya hay diyerek altına dönüşmüş olan sütunu tekrar eski haline geri getiren Mevlana adamlara şöyle der. Simya ile uğraşacağınıza hay ile uğraşsaydınız kırk gün beklemenize gerek kalmaz, böyle bir anda dönüşebilirdi.
Mevlana Hazretleri hakkında havada yürüdüğüne tanıklık edenlerden bir adamın eline verdiği taş parçasının yakuta dönüşmesine kadar sayısız keramet anlatılmaktadır çeşitli kaynaklarda. Özetle Mevlana Hazretleri yaşamı boyunca keramet sahibi büyük bir zat olmuştu. Fakat ilginçlikler onun vefatından sonra da yaşanmaya devam etti. on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üçte hayata gözlerini yuman Mevlana Celaleddin Rumi bunun bir ayrılık değil bir kavuşma olacağını bildirmiş ve şöyle bir vasiyetname bırakmıştır. Cenazemi görünce ayrılık ayrılık deme. O vakit benim buluşma ve görüşme zamanımdır. Beni kabre indirip bırakınca sakın elveda elveda deme. Zira mezar cennetler topluluğunun perdesidir. Batmadı gördün ya, doğmayı da seyret. Güneşe ve aya batmasından ne ziyan geliyor ki? Sana batmak görünür ama o doğmaktır aslında. Mezar hapis gibi görünür ama o canın kurtuluşudur. Hangi tohum yere ekildi de yeniden bitmedi? O halde ne diye insan tohumundan şüpheye düşüyorsun? Mevlana Hazretlerinin görmüş olduğunuz kabrini ziyaret ettiğimde onun vefatından sonra yaşanmış olan ilginç bir olay aklımı kurcalamaktaydı. Hazreti Mevlana'nın içinde bulunduğu mezar odasına bugüne dek yani yedi yüz elli yıldır kimsenin, sultanların ve devlet büyüklerinin bile girmesine izin verilmemiştir. yedi yaşındaki bir kız çocuğu hariç. Rivayete göre Sultan dördüncü Murat bir gün Mevlana Hazretlerinin türbesini ziyaret etmiştir. Buraya geldiğinde mezar odasının içinin nasıl olduğunu çok merak etmiş ve aşağıya inmek istemiştir. Fakat dönemin Mevlevi büyükleri bu duruma engel olmuş ve sultana izin vermemişlerdir. Ardından sultan elindeki tesbihi Mevlana'nın mezar odasının içine düşürmüş. Sultanın büyük ısrarları üzerine yedi yaşındaki bir kıza aşağıya inerek tesbihi geri çıkarma görevi verilmiş. Mezar odası ile ilgili bilinen tek şey aşağıya doğru her iki tarafta bulunan merdivenlerin olduğu. Aşağısının neye benzediği ile ilgili kimsenin bir fikri yok. Odaya inen kız haricinde. Belki kız odadan tesbihi alıp dışarı çıktığında aşağıda neyle karşılaştığını söyleyebilir ve herkes bundan yararlanabilirdi. Fakat ne mi oldu? Küçük kız mezar odasından dışarıya dili tutulmuş bir şekilde çıktı. Aşağıda her neyle karşılaştıysa dışarıya çıktığında artık konuşamıyordu. Çocuk belki de korkmuştu ve yaşadığı travma sebebiyle böyle bir şey gerçekleşmişti. Fakat onun başına ne gelmiş olduğu kimse tarafından anlaşılamadı. Son olarak Hazreti Mevlana'nın bir sözüyle bitirmek isterim. Fakat ondan önce kanalıma abone olmayı unutmaz ve dilerseniz Instagram hesabımdan da beni takip ederseniz sevinirim. Hazreti Mevlana'nın kocaman hayatını kısacık bir videoya sığdırmaya çalıştık. O ise tüm hayatını üç kelimeyle açıklamış. Şöyle diyor Mevlana Hazretleri. Üç sözden fazla değil. Tüm ömrüm şu üç söz. Hamdım, piştim, yandım.